Piggle kahkahalarla doluydu, en sevdiği çamur birikintisinde neşeyle oynuyordu. Ancak sevgili dolması domuzcuğu Piggy'nin kayıp olduğunu fark etti. Acaba biri Piggy'yi almış olabilir mi, diye şaşırarak düşündü Piggle. Büyüteç elinde, Piggle kendinden emin bir şekilde, suçluyu aramalıyız, dedi. Arkadaşları Porky ve Grisa katıldı. Piggy'yi bulacağız, diye birlikte haykırdılar. Gecikmeden aramaya başladılar, başına ne geldiğini bulmaya kararlıydılar. Saman yığınları arasında aradılar ve sessizce eski ahıra girdiler. Alet kulübesi tam bir dağınıklıktaydı. Çeşit çeşit aletler, bahçe malzemeleri ve eski kaplar her yere saçılmıştı. Dolma oyuncağını bulmayı başarabilir miyiz, diye endişeli bir şekilde sordu Grisa. Depo odasında, kutuların kuleleri ve rafların sıraları tırmanmak için eğlenceli bir fırsat sundu. Merdivenlere, kutulara ve raflara tırmandılar. Ancak tırmanmanın eğlencesine rağmen, Piggle'ın dolması iz bırakmadı. Mutfakta, masanın altına, un çuvallarının arkasına ve her depolama alanına baktılar. Oyuncak bulunamadı. Küçük domuzlar giderek daha endişeli olmaya başladı. Ama sonra, büyük yaşlı meşe ağacının yanında, Piggle'ın yüzü bir anı ile aydınlandı. Şimdi hatırladım, dedi mutlu bir şekilde. Yağmurlu bir günde Piggy'yi köklerin arasına saklamış, kuru kalması için. Piggle, Piggy'yi saklandığı yerden sevecenlikle aldı ve sıkıca sarıldı. Çözdük, diye heyecanla bağırdı. Diğer küçük domuzlar da mutluluktan etrafında dans ettiler. Meğerse Piggle, Piggy'yi nereye koyduğunu basitçe unutmuş. Ne eğlenceli ve hoş bir gün geçirdik, diye güldü Piggle. Piggy yeniden yanında olduğunda, Piggle yıldızlar gökyüzünü süsleyene kadar oynamaya devam etti. Çiftlikte karanlık çökünce, küçük domuzlar açık havada huzur içinde uyudular. Piggle, sevgili dolması domuzcuğu Piggy hakkında rüyalar gören derin ve rahatlatıcı bir uykuya daldı.